Paylaşalım canlı yayınımızı. Merhaba arkadaşlar. Eyvallah Yılmaz kardeşim. Bir Twitter paylaşmam. Yapacak değiliz de arkadaşlar. Biraz da buradan yapalım. YouTube'da ilk göz ağrılarımızdan. Ahmet Çoban, aleykümselam. Tuncay Babacan merhaba. Yılmaz Erman Ağaspor'da devam. Evet kardeşim. Şimdi karantina günleri var biliyorsun. Skype yapıyoruz sadece. Bu sessizliği sevdim. Bizim evimiz yol kenarında olduğu için cadde gürültüsünden, arabaların lastik gürültüsünden bıkmış durumdaydık. Şimdi harika. Twitter'dan Malatyasporlu merhaba kardeşim. Erzurum çok soğuk demiş bir kardeşim de. İstanbul bahar. Güzel. Semt Beylikdüzü. Şu anda eee, şunu söylüyordum. Yolun kenarındaki evin gürültüsünden hakikaten bıktık. Ama bugün o kadar güzel ki sessiz, sakin. Sabah bazen kumruların sesleri geliyordu. Bazen martı sesleri geliyordu. Denize de yakınız. Ne bileyim sonucunda kuş seslerine uyanıyorsun İstanbul'da. Ben bu olay başladığın gün en azından dünya biraz dinlenecek. E zaten dünyanın dört bir tarafından da böyle haberler geliyor. Ligler ne zaman başlar dayı diyor. Muhammed Nur ve Rav- Ravza Nur'a selamlar. Kardeşim. E, ligler Beşiktaş ve Fenerbahçe bu hafta yarım yamalak da olsa antrenmanlara başlıyorlar. Federasyonun niyeti on beş Mayıs gibi antrenman startı verip E, bir Haziran ya da Haziran'ın ilk haftası gibi de ligi başlatmak. Ama her şey tabii ki koronanın seyrine bağlı. Şu gidişata göre bu takvim uygulanabilir. Yani Haziran'da lig başlayabilir gibi. Abi İsmail'in yaptığı haber ne kadar doğru diyor Ahmet Çoban. Kardeşim, durduk yere öyle bir haber yapılmaz. İsmail de yapmaz. Menajeri demek ki ortalığı karıştırmış. Dorukhan da acemi bir çocuk. Ee, ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Yani orada bir arıza var. İsmail de görevini yapıp yazmış yani orada. Adana'ya selamlar, futbol tutkudur demiş kardeşim. Ben bu korona günlerinde e, iki defa YouTube'dan yayın yapmış. Şunu gördüm ki YouTube artık bitmiş. Okey'e dönüyor yani. Şu anda burada canlı yayın dokuz kişi var. Ya, ya demek ki YouTube artık insanlara haber veremiyor. Ya bizim takipçiler uyuyor. Abdurrahim Albayrak'ın açıklaması doğru mu dayı? Yani orada tartışılacak bir şey yok zaten. Dayı kayısı çağlası göndereceğim adresi verirsen. Mehmet Şimşek sağ ol güzelim benim, hiç uğraşma. Malatya'da çok dostum var benim, gönderiyorlar sağ olsunlar. Sana zahmet vermeyelim. Trabzon yazmışlar ama çok para. Arkadaşlar işte Abdurrahim Albayrak da söylüyor. Bu paraları kimse veremez. Kimse kolay kolay Beşiktaş, Fenerbahçe'den, Fenerbahçe Galatasaray'dan, Galatasaray Beşiktaş'tan oyuncu alamazlar arkadaşlar. Sözleşmesi biten oyuncuyu alabilirler. O kadar. Onun dışında o da kulübünden daha fazla para verecek ki öyle alsın yani. Onlar da kolay değil arkadaşlar yani. Transferler artık çok daha sönük geçecektir. Ee, altyapı muhabbeti olacaktır. Onu da iyi yapan takımlar ki Trabzon şu ana kadar iyi yapıyor. Daha iyi duruma gelecektir. Gökhan başından beri söylüyorum. Caner ve Gökhan'da son durum ne dedi Muhammed Tektaş? Ee, Gökhan başından beri söylüyorum. Beşiktaş'ta kalacaktır. Gökhan Beşiktaş'ın çocuğu oldu. Abdurrahim'i çarpmışlar. Ne diyeyim bu konuda? Neyi çarpmışlar? Anlamadım ki. Abdurrahim'i çarpmışlar. Ben bir şey, öyle bir şey okumadım. Yani yazarsan olayın ne olduğunu bakarız, bir yorum yapılacak bir durum mudur değil midir diye. Evet, aslında şunu söylüyordum. YouTube bitmiş, okey dönüyor. Muhammed Urhan dayı benim mesajlarımı okur musun? Okuyorum zaten herkes mesaj. Zaten dokuz kişisiniz toplu topu, niye okumayın? Yani YouTube bitmiş diyorum ya, onu söylüyorum. YouTube ya bizim takipçilere haber vermiyor ya bizim takipçilerin hepsi uyuyor. yedi bin beş yüz takipçi olan adamın canlı yayında on kişi mi olur?
O yüzden demek ki modaya uyacağız bundan sonra. Muhammed Göztepe hakkında düşünüyorsun? Yani bence çok daha iyi şeyler yapması gereken bir takımdı. Çok fazla hoca değiştirdiler. Mehmet Şimşek dayı baktık buradasın geldik diyor. Bayağı kalabalık gelmişsin Mehmet. Neyse on biri kurduk, on bir kişi oldu. Divan Başkanı Tevfik Yaman Türk resmen. Ben divan başkanlarının çok fazla konuşmaması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Divan başkanı bir yetkin yok, sorumluluğun yok, sadece konuşuyorsun yani. İcraat makamı başkadır. İzmir'den selamlar, aleykümselam. Evet, o zaman şöyle yapalım. Madem YouTube bu işleri bilmiyor, unutmuş. YouTube yayınımızı kapatıyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar? Birazdan Instagram'da yapacağız. O yüzden buradaki on kişiyi de on bir kişiyi de Instagram'a bekliyorum diyorum. Emre Bol'la konuşuyor musun? Herhalde konuşuyorum. Niye konuşmayayım? Evet arkadaşlar, şimdi kapatıyorum. Buyurun hepinizi YouTube'a bek-, şey, Instagram'a bekliyorum. Oradan yapacağız yayını. YouTube bitmiş, okey'e dönüyor. Hadi bakalım. Şimdilik hoşça kalın.